Bu sene alerji sezonu da biliyorsunuz başladı ve alerji sezonunda muzdarip olan bir arkadaşımız var. Sevgili <laughs> Veli.
Bayağı zamandan beri o konuda muzdaribim. Özellikle de böyle rüzgarlarda sert esti mi alerjenlerde coşuyor o dönemde. Çok hızlı oluyor. Beni çok etkiliyor. Muzdaribim bu konuda açıkçası. Yalan yok yani.
Evet. Ama şu anda tam yanında ve senin arkanda aslında izleyicilerimizin de gördüğü Dyson Big and Quiet aynı hızla alerjenleri temizliyor. Hiç merak etme ve bunu 11 yıla kadar yapıyor. Çünkü gövdesinin içerisinde şu anda çok büyük bir HEPA filtre var. Alerji yaşam kalitesini çok etkileyen bir şey ve aynı zamanda sadece kendiniz değil, çocuğunuz varsa çocuğu alerjik olanlar da çok iyi biliyorlar bu konuyu. Dyson hem stüdyomuzun şu anda bulunduğu yerin çevresini değil, aynı zamanda bizim stüdyomuz büyük bir alan ve bu Dyson Big and Quiet, yani büyük Dyson'ın büyük ürünü şu anda bulunduğu yerle birlikte bütün stüdyomuzu 100 metrekareye kadar aynı zamanda temizliyor ve iyi nefes alacağımız bir ortam sağlıyor. Sadece alerjenler değil, onların yanında polen, toz, tütün kokusu, egzoz dumanlarından yayılan zararlı gazlar gibi havanın içerisindeki bütün kirleticiyi aslında alıyor. O büyük filtresiyle birlikte temizliyor ve temiz havayı 10 metreye kadar ulaştırıyor kendi çevresine ve aynı zamanda bulunduğumuz bütün ortama. Dyson Big and Quiet. Geçtiğimiz haftalarda transferimizi yapmıştık. Stüdyomuzun daimi ve değişmez tabii ki yardımcımız diyebiliriz.
Ya ben de bahsediyorsun zannettim.
Sizler de dyson.com.tr'ye girerek daha farklı ürünleri de görebilirsiniz. Avrupa yayınlarımıza ve her zaman bizimle birlikte olan Dyson hava temizleyicilere teşekkür ediyoruz.
Abi.